Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Monopoly oynuyoruz. Monopoly'de kırk bir tane zarımız var. Atıyoruz. Neler geliyor? Gelenleri açıyoruz. Bir de e, oyuna bir güncelleme geldi. Bu güncellemeyle neler değişti? Yeni kartlar eklendi mi? Bunlarla ilgili ufak bir bilgi verip videoyu kapatıyoruz. Haydi videomuza geçelim.
Let the darkness take control.
Şimdi gördüğünüz gibi Monopoly'de kırk bir tane zarımız var. Monopoly'yi hiç bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Buradan zarımızı atıyoruz. Atıyorum altı mı geldi? Buradan altı tane ilerliyor. Burayı her bir turda e, döndüğü zaman bir tane anahtar veriyor. O anahtarla da şu gördüğünüz kutuyu açabiliyoruz. Attığımız her anahtarda da buradan bir paket alıyoruz. Şimdi başlayalım atmaya. Niye atmadı bunu? Ha, şimdi attı. Evet, çok kötü başladık. Başlayabileceğimizin en kötüsüyle başladık. Şimdi bir on atayım toplu. otuz dokuz gelmiş zar. Ve bir tur atmış. Gelen hediyeler bu şekilde. Çok kötü gelmiş. Devam ediyoruz. Bir daha on tane atıyorum. Bu sefer de otuz dört gelmiş. Yine bir tur döndü. İkinci anahtarımız oldu. Ve yine çok kötü geldi. Bir daha atıyorum on tane. Sonrasında tek tek atacağım. otuz bir gelmiş. Şanslı rakam. Abi niye hep böyle paketler geliyor ya? Azıcık yüksek paketler gelsin hadi. Haydi bakalım. Şu anda üç tane anahtarımız var. Bunu dört yapmak için çabalıyoruz.
Aga be. Böyle bir şeyler geliyor ya. Hadi ya. Uf, abi doksan ikilik kartı ben ne yapayım? Ne yapayım yani? doksan bir artı bir anahtarda. Son altı zarımız maksimum sayıda atarsak güzel, S V I P iyidir. Maksimum sayıda atarsak beş tane çevirebiliriz inşallah. dört atmışız yine. Dönmeyecek arkadaşlar. beş olmayacak. Al işte. Al işte bir attı ya. Gide gide bir attı ya. Rezil oyun. Seni yapan oyunu. Son bir tane kaldı. Onda da bir attık. Çok güzel. Görevlere bakalım. Yani iki tane görevimiz var. Onları tamamlayınca da atabiliriz. Ama ben şimdi bu dört tane zarımızı, anahtarımızı kullanmak istiyorum. Kullandık. doksan üç geldi. En kötülerinden biri geldi. Üst sıradan hiçbirinin geleceğini düşünmüyorum. Ya. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun amına koyayım? Hadi. Hasbinallah. Son anahtarımız. Attık. Yine abi üç tane aynı şeyden verdi, gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim ya. üç tane aynı şeyden verdi ya. Ayıp. Evet arkadaşlar, hazır buradayken size yeni bir etkinlikten bahsedeceğim. Etkinliğimizin adı ödül tasarımcısı. Şöyle bir şey var ödül tasarımcısında. sekiz farklı kategoriden ödüller var. Siz o sekiz ödülü seçiyorsunuz. Her gece saat dörtte ücretsiz bir rozet veriyor. Bu rozetle de e, bunlardan açabiliyorsunuz. Şöyle baktığınız zaman e, Bir rozet dediğiniz ilk neredeydi o? Biz ha şurada. Birinci denemede bir rozet, ikinci denemede iki rozet, üçüncü denemede üç diye gidiyor. Bütün kutuları açmak için otuz altı tane rozete ihtiyacınız var sanırım. Emin değilim ama öyle olduğunu sanıyorum. Düşünüyorum. Bunu da verdikten sonra paketlerimize geçebiliriz. Hata vermese şaşardım zaten. Şimdi şunların hepsini bir alalım. Hepsini alalım hocam. Bakalım ne... Ya çok kötü verdi anahtar bölümünde. Bu kadar kötü vereceğini tahmin et. Hepsini bir toplayalım. Şöyle şunu da açalım. Bir buçuk verdi. Fena vermedi. Şuradan bir tane daha açtık. on iki milyon. Yani ortalamanın altında biraz. Şimdi geldik oyuncu paketlerine. Evet, işin en cafcaflı yeri burası. seksen yediliği bir açalım hemen. Bazen iyi şeyler atabiliyor buradan. Atmadı. Geçiyoruz. Abdelhamit geldi. Bir daha açıyoruz. Bu sefer koşturduk. üç numara Fransız stoper. Kurt Zouma. Yani kötü bir şekilde başladık. Hemen şu elli draft'ı da kullanalım. elli tane oyuncu ver. Oyuncu içinden iki tanesini verecek. İkisini de açtık. Koşuyor. Amerikalı Vincent McKinney. Vincent McKinney. Diğeri kim? Diğeri de Pedro Neto. Apımız var bir tane. Hemen onu da açıyoruz. Güzel koştu. Hollandalı Denswil değil. Sol açık. O kim lan?
Onu tanımıyorum hocam. Ama yüz dört hızı varmış adam. Manyak hız. Neyse geçtik onda. Şurada bir tane next next gen değil de New Generation. Hemen bu da koştu, güzel. Arjantin'in sol açık. Gonzalez. Hoş geldin. Ee, doksanlık paketimiz var. Gelsin. Haydi bakalım. Ya abi ne verseydi daha iyiydi. İtalyan santrafor. Quagliarella. Şimdi doksan birlik yani oyuncu havuzum dolabilir. O dolursa temizlemeye gidebilirim. Haberiniz olsun. Danny Rose geldi. Sol bek. Güzel. Evet. Oyuncu havuzum dolmuş. Ben onu temizleyeyim. Geleyim. Evet arkadaşlar. Geri döndüm. Bir kırk tane falan oyuncu sildikten sonra devam ediyoruz açılımımıza. Şöyle hemen yapıştıralım hızlı hızlı. Aga be. Hoşmadı bile. Bas ver. Bas ver. Alman. Yapma be. Bastık. Arkadaşlar bu arada görüyorum yani videoları izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. O kadar zor değil yani, bir, bir tuşa basacaksınız. Oradan kırmızı tuşa basıp bir abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de altına yorum yazarsanız daha da mutlu olurum. Biliyorum videoların kalitesi düşük, ee, kasıyor. Ama yani bana destek olarak bu sorunları birlikte ortadan kaldırabiliriz. Devam ediyoruz. Abi yürüme artık, yürüme. Lanet olsun, yürüme. Yürüyenleri geçiyorum hemen.
Yine mi Rose? Ya bir git Rose. Danny Rose. Siktir git hayatım. doksan ikilik doksan dört. Tamam, bunu açalım. Açalım bunu. Abi yürüme. Güzel, N H. Danimarkalı Eriksen. Christian Eriksen güzel. altmış üç milyon buradan iyi oldu. Sonra şuradaki L S paketini açmayı düşünüyorum. Haydi bakalım. Hennessy. Galli kaleci Hennessy. Hassabe geldi. Hassabe. Bir tane daha. Ospina geldi. David Ospina, Napoli'li kaleci. Yeter, yeter. Yeter da bizimki de can. doksan birliği açayım mı ya? Açayım ya. Geldi nasıl olsa. Gel. Kaleci Jones değil. Hollandalı Vermeer. Abim görüyorsunuz yani muslukları kısa kısa. Bir cacık yapmayacakları o kadar belliydi ki. Bak doksan dörtlük adam bile yürüyor artık. Dani Olmo. Valverde ve iki tane Olmo gelmiş bir de, Allah'ım. Daha büyük sinir. doksan üçte ölçüyoruz. <coughs> Yapma be kalecinin. Amına koy. Draft'ı açmayacağım. Yapıştır. Sokrates'in amına koyayım. Senin de amına koyayım. Atalarına sor Türkleri. Nasıl bilirdiniz?
Anasını. Yani Up koşuyor. Türk. Sağ açık. Bilal Başarıcıkoğlu. Aa, yeter yeter. Yeter amına koyayım, yeter. Bu nedir ya? Bu nedir Allah aşkına ya? Hadi. Ya gelen oyuncuya bak, gözünü seveyim ya. M D O. Kim bu? Feisha. Ludovic Feisha. Bilmiyorum. Tanımıyorum. Hadi ama yüksek. Çok yüksek. M D O. Gonalal. Gonalons. Bunlar kim arkadaşlar? Bunları tanıyanınız var mı içinizde ya? Harbiden yani ben şu adamı tanıyorum dediğiniz var mı? Demarcos. Of. Bunları açayım mı bari? Bunu açayım hadi. Belki bir şey çıkar. En azından yüksek reytingli bir şey çıksa da basmalı kullansak. İngiliz sağ açık dolusuyla var anasını. Cantwell. Cantwell'i ben nereme yapıştırayım acaba hocam? Ha, bana bir söylesene. İki tane var. Multi paket. Zaten multi yapmasanız şaşardım anasını. Aha. Aga be. Şampiyonlar Ligi. Buradan bir Valverde vurabilirdik ya. Real Madrid'i gördüm. Orada İspanyol'da gördüm ama stoper olmadı be hocam. Hadi bir daha. Gelmez ki. Polonyalı Błaszczykowski. Kuba Błaszczykowski. Tchaikovsky, Dostoyevski.
Ömer Seyfettin koyayım abi. Shakespeare'den Othello.
Dostoyevski de koydum abi. Abi göte de koyayım mı?
Oğlum Dostoyevski koyarken sormuyorsun da göte koyarken mi soruyorsun?
Bu oyun bizi siki siki. Aç. Hadi. Aha siyah ayakkabı. Ya siyah ayakkabı diyoruz Allah'ım, Next Gen'de siyah ayakkabının ne işi var ya? Pedri. Son kurşunumuz. Hadi Allah'ım. Ya E yirmi bir verdi ondan da ya.
Ağlama lan.
Portekiz stoper Pepe. Ruben Dias. Senin Allah belanı vermesin. Değil mi? Senin oyun gibiliğinin tamamına koyayım. Çıkan oyuncular var. Allah aşkına bak. Yani. Bak. En değerlisi hangisi bak. Hah. Allah aşkına bak. Eriksen doksan dört. En değerlisi. Satmaya kalksan alıcısı yok. Fiyatı düşmüş. Yani ne diyeyim ki? Bu arada arkadaşlar e, güncelleme geldi bildiğiniz gibi oyuna. En büyük etkisi maaş bölümünde oldu. Eskiden iki yüz ondu yanlış hatırlamıyorsam. Bunu on daha arttırdılar. iki yüz yirmi yaptılar. Bu oyunu oynayanlar için iyi bir şey. Ama oyunu iplemeyenler için kimse şeyine takmıyor, affeder. Bir de oyuna yeni bir kart türü eklendi. Hemen onu da göstereceğim size. Ee, kaptan. Kaptan kart türü eklendi oyuna. Kimler varmış bu kart türünde? Şöyle bir bakalım. Zanetti, Del Piero, Maldini, Buffon. Fiyatları da yani şöyle bir baktığınız zaman yüz beşlik oyuncu dört milyon euro. Orada tabi Drogba da vardı. Benim gözümden yanlış kaçmadıysa. Makalele, Heung-min Son dokuz buçuk milyar abi, buna kim yapar? Petr Cech, Vitor Baia, Böyle iniyorum aşağı doğru. Sergio Ramos. Aslında çok güzel olur biliyor musunuz benim kadroya. Hem Real Madrid hem Paris Saint Germain. Üf. Vallahi çok güzel olur. Bakacağız. Pele, Neymar. Mesela David Beckham'ın bir başka kartı. İkondan sonra gelen ilk kartı. David Beckham'ın. yirmi bir altı yüzden adam teklif atmış Max'tan. Manyak herif. Ronaldinho. Oyunun oynanışına geldiğimiz zaman ise e, ben birkaç maç attım. Gözle görülür bir değişiklik yok. Size ne gibi değişiklikler oldu? Yoruma yazmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar da. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.